Başla.
Güzel güzel sen devam et.
Ee, burada devreyi beş bölü iki yönlendirme harfiyle kontrol ediyoruz. Burada sadece devreyi açıp kapama, kapamada bize kolaylık sağlıyor. Burada ise bir impulsumuz var.
İmpuls kullandık. Havanın daha verimli kullanılabilmesi için.
Daha verimli çalışması için kullandık. Burada sınır, sınır anahtarlarımız var.
Makaralı valflerimiz var.
Makaralı valflerimiz var.
Gördüğünüz gibi çalışıyorlar.
Burada bir adet neden bunun adı?
Barometre, barometre.
Barometre var.
Manometre var.
Manometre. Bu da silin, silin, silindirlere gelen havayı ölçüyor.
Manometre iş olsun diye koyduk oraya.
Kayıplar var mı onları dikkate alıyoruz.
Evet, çok güzel görüyorsunuz çalışmayı. Evet.
Buradan silindirlerin giriş kısmını,
Çift etkili silindirlerin havasını kısıyor bu. Bu da tek etkili silindirin havasını kısıyor.
burada da tek silindire ait var.
Gelen giriş gücüne bakıyor.
Biraz görüyor. Al şunu.
İsterseniz çek beni, çek beni, çek. İsterseniz devreyi buradan kapatabiliyorsunuz.
Çek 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 bizi çek kamera.
Bu şekilde.
Çek burayı çek.
Tekrar, tekrar bana gel. Tekrar start için buradan kumanda yapabilirsiniz.
Gel gel buraya gel üç numara.
Bu kadar basit bir devre yani.
Çek biraz da bizi yavrum.
Evet.
Evet, yapanları şimdi.
Yeter bu kadar.
Evet, beni de Bir haftadan beri aynı devreyi yapıyor. Ne yapsın adamlar?
Bu da video çek.